Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Gerçekten e, Cesur'un yapacakları önümüzdeki bölüme damga vuracak gibi görünüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz İmre ve e, Esme kaçırıldı ve bundan sonraki süreçte Devran ve Cesur'u zorlu bir süreç bekliyor olacak. Cesur tabii ki de arkadaşlar İmre ve Esme'nin kaçırıldığından habersiz. Tabii ki de bu durumu öğrenir öğrenmez ben kısa sürede Esme'ye ulaşacağını düşünüyorum. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Tabii ki de Esme tarafından Esme ve e, Cesur yakınlaşması olması bekleniliyor ve bu durum tabii ki de Cesur'un Esme'yi kurtarmasıyla gerçekleşebilir. Esme'nin güvenini ancak bu şekilde kazanabilir. Peki sizler arkadaşlar Esme ve Cesur ilişkisi olsun ister misiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Tabii ki ben böyle bir şey yaşansın istemiyorum. Çünkü Esme ve Devran ilişkisi hiç bitmesin umuyoruz ki önümüzdeki bölümlerde bu olayda barışırlar ve tabii ki de eskisi gibi olurlar. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.